Hoş geldiniz. Bugün köyümüze yeni kız gelip adı Buse Faborika, siyahlı kız arkadaşı, yani kız olacak o evleri hepsini patlatacak. 3 1 geç. Aha, şimdi bir mekanizma kuracağım ve bu köyü altı üstüne getireceğim. Zaten şuradan şuraya kadar patlayacak. Zaten benden yönetmen korkuyor. O yüzden beni yaratıcı moda getiriyor. Ha ha ha. Beni kimse durduramaz. Ha ha ha. Şimdi şuraya da döşeyelim. Şuraya da koyalım. Ondan sonra da şu eve de koyalım. Zaten hepsi bir şekilde patlayacak. Şu eve de koyalım. Ondan sonra şu eve de koyalım. Dokunuşta patlayacak. Hop. Buraya da, buraya da. Ondan sonra şuraya da. Ve gidip uyumam lazım benim. Hangi evde uyusam? Burada. Eceliniz geliyor köylüler. Şimdi iki istek daha da alacağım. Bu köy yerle bir olacak. Atom bombası atacağım. Zaten bu evin içlerine de kayacağım. Yani hiç kimse beni durduramaz. Tamam. Ondan sonra buralara da koyalım. Sonra şu evin yanlarına da koyalım. Şuralarına da. Zaten hemen patlatacağım. İçeri gidip buraya döşedikten sonra yukarı çıkalım.
Bugün biz Rexon'un təkmilləşdirilmiş formulunun təsirini anlayacağıq. Görək o şəraitdə belə nə qədər effektivdir.
Yeni nəsil Rexona.
Yer bomba.
Yerlere de koyduk mu? Diğer evlere geçelim. Elimde bir TNT'ler. Ondan sonra yukarıdan patlayışları. Yeşiller de patlasın artık. Ha. Benden kötüsü yok bu oyunda. Ha. Zaten içeriler de patlayacak. Patlayacaksınız hepsiniz. Havaya uçacaksınız. Ha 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 ha. Şuraya da koyalım bakalım. Şimdi ise size büyük bir mekanizma kuracağım. Aha. Şimdi şuradan reklamlarımızı koymaya başlayalım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şuraya da şunlardan koyduk mu? Tamam. Biraz yeter. Şimdi şuraya da şalter. Kaç. Şimdi eceliniz geliyor. Patla patla. Yangın yerine dönecek bura. Ha ha ha. Gördüğünüz gibi patlıyor.
Oyun çökecek artık. Haydi. Esas o. Hızlı abi, bekle yapalım. Oyun donacak. Hızlı. Şimdi şuraları patlatalım. Şimdi şuraya da patlattıktan sonra şu evi patlatalım. Ve oyunu biraz kendine getirelim yani. O kadar oyun dondu artık. Ve bütün bu çöl bomba haline geldi. Sonunu da patlatalım. Bitsin yani artık. Ya. Orada da bomba kaldı. Şimdi evlerin içerideki bombaları patlatacağım. Ha ha. Şimdi içerideki bombalar da bile patlayacaktır belki. Şimdi gidip evlerin içindekilerini de yapalım. Değil mi? Şimdi gidelim biraz. Oyun vallahi bu dönmüyor. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay.